Ee, terapiye kimler gider? Şimdi bu, e, ben öncelikle insanlara psikoterapi yaptığımı söylediğimde istisnasız yüzde doksan dokuzunun söylediği bir şey var. Benim de ihtiyacım var. Ama nedense terapiye giden insanlara sen deli misin de terapiye gidiyorsun diyen bir zihniyet. Demek ki burada bastırılan bir şey var. Yani aslında o terapiye giden insanların, şimdi kategorize edeceğim ben neden insanlar terapiye gelir diye. Ee, onu işte dört, benim kendi gözlemlerim, okuduklarım ve araştırdıklarımdan geldiğim noktada dört ayrı aşamada ben terapiye gelen insanları konumlandırıyorum. Ee, şimdi tabii ki I C D onda belirlenmiş hastalık klasifikasyon e, sistemindeki hastalık tablolarıyla gelen insanlar var. Yani bu işte psikotik rahatsızlıklar, afektif rahatsızlıklar, somatoforme, psikosomatik rahatsızlıklar, bunlara işte organik patolojik rahatsızlıklar diyebiliriz. Bunlar aslında biraz önce bahsettiğim ev metaforunda artık alt katta ki sesler ve koku o kadar çok yukarı yükseldi ki o semptomlar artık yaşayamaz hale geldi oturduğu katta. Dolayısıyla artık bu semptomlar o kadar yaşamını yaşanmaz hale getirir ki insanın gelmek zorunda kalır. Yine de geç kalınmış değildir aslında. Ee, ama ikinci bir kategorim var ki benim, onlar da işte ya aşağıdan biraz böyle bir takım semptomları hisseder. Yani aşağıda bir şeyler yolunda değil, bir huzursuzluk var. Böyle daha basit semptomlarla gelirler veya döngülerle gelirler. Neden ben hep aynı tip insanlarla karşılaşıyorum? Neden ben hep aynı şeyleri yaşıyorum? Veya yaşamsal krizlerle gelirler. İşte boşanma, afet, farklı nedenlerle gelen insanların içerisinde. Yani bir şeyler yolunda gitmiyor. Ben bunu bir şekilde çözmek istiyorum diye gelir. Bir de gerçekten bu işte sorgulayanlar, bir şeyler yolunda gitmiyor ve bir anlam arayışıyla gelir. Yani ben bu sistemde mutlu değilim. Ben bu okulda mutlu değilim. Özellikle gençler bu anlamda geldikleri için ben çok seviniyorum. Çünkü anlamını sorguluyorlar. Yaşamın anlamını sorguladıkları için gelenler var. Bunlara ben ideal diyorum ama aslında o e, semptomlar çoğaldığında gelenler de bu aslında bu o, ruhun bu talebiyle geldiklerini düşünüyorum ben. Yani yine bir anlam arayışı var orada. Aslında orada da semptomlar kişiyi elinden tutup getiriyor. Bu benim bakış açım ve herkeste de bunu bir şekilde söylerim de yani yeri geldiğinde. Aslında bu sorunlar senin elinden tuttu, buraya getirdi. O işte hastalıklar ruhun bedene yansımış çığlıkları. Bir derdim var bin dermana değişmem. Derdim benim dermanımmış bilmedim. Yani aslında onunla gelip, o sorunlarla gelip başka sorular sormaya başlıyor çoğunlukla insanlar.
Dolayısıyla e, terapi odasına gelmek için e, o son anı beklememek gerekiyor. Bir de şöyle, şu nedenlerle gelen insanlar var. Bunlar birazcık daha böyle çok daha hızlı sonuç almak isteyen, işte hipnoz yapıyor musunuz? Çakraları açıyor musunuz? Aile dizimi yapıyor musunuz? E, tabii ki okey, bunlar da yani insanların taleplerini kesinlikle yargılamak, sorgulamak gibi bir e, konumum yok. Fakat bu işte e, belli bir emek vermeden, o alt kata inip oradaki karmaşayı düzeltmeden, e, o semptomların nedenlerini anlamadan, geçmişe gidip onun kaynağını bulmadan birazcık kısa vadeli çözümler sonuç olarak kişiye getirisinin çok çok süper olmadığını düşünüyorum. Orada şöyle bir şey var. Yani dokuz ay çocuğu dokuz ay karnımda taşımadan doğurayım. Yani bir lokma alayım, çiğnemeden yutayım. Yani bunun ama bir şeyi, bir lokmayı e, tadına vararak çiğnemek var. Onun sindirilmesi var. E, ayrıştırılıp vitaminin, proteinin bedene dağılması var. E, ve sonuç itibariyle de ihtiyacın olmayanları bırakmak var. Yani sindirim metaforuyla bunu anlatacak olursak. O yüzden aslında iyileşmek içten dışa bir eylem. Yani kendi içimizde zaten var olan o e, iyileşmiş halimizin içten dışa iyileşmesi. Yani terapiler bunu yapar aslında. Ama o dıştan tekniklerle kısa vadeli toksik pozitiflik adına yapılan bir takım tekniklerin e, insana uzun vadede iyi gelmediğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim fikrim. E, kognitif açıdan bir süre e, negatif düşüncelerden çok daha iyidir belki insanın olumlamalar yapması, ama tek başına olumlamalar, yani dıştan insanın kendine bakım yapıp e, çok güzel, çok temiz görünmesi, çok güzel kokması ama içten içe acı çekmesi ve için için kokuşması gibi geliyor bana. Dolayısıyla bunları paralel yaparsak çok daha iyi olur diye düşünüyorum ben.